Herkese merhabalar sevgili kova burçları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar videomu bugün biraz geç yükledim. Gece misafirim vardı gerçekten, ondan dolayı yükleyemedim. Yani sabaha hazır ediyordum normalde ama yükleyemediğim için bugün çekmek durumundayım. Sevgili dostlarım, sizlerden fincanımıza doğru niyetlerinizi, dileklerinizi, isteklerinizi, hayal ettiğiniz ne varsa onları söylemenizi isteyeceğim. Sesli bir şekilde söyleyin ki doğada enerjinizi alsın diyelim. Hadi bakalım şöyle bir başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı açıyorum. Böyle büyük bir fincanda bakmak istedim. Genelde kahvelerimi de büyük fincanda içerim. Kahve tiryakiliği var <laughs> bende. Sizde var mıdır bilmiyorum ama hem şekersiz hem de kahve tiryakiliği var gerçekten. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bakın. Hadi bakalım başlayalım. Sevgili kovalar. Şu aralar çok dalgınsınız arkadaşlar. Yani kafam dalgın diyebilirsin. Kafam birçok şeye git gel yapıyor diyebilirsin. Biraz geçmişim, biraz şimdiki hayatım, özlediğim insanlar ya da yaşamak istediğim şeyler var diyebilirsin. Hem yoğunluk hem kafa dalgınlığı, ikisinin bir arada oluşu sizleri biraz etkiliyor olarak görünüyor sevgili kova burçları. O yüzden yani biraz şöyle bir dinlenin. Bir oturun bakalım. Çok stresli olduğunuz burada net bir şekilde görünüyor. Biraz stresi bırakmanız lazım. Stresi bırakmanız için lütfen şöyle akan suya bileklerinizin içlerini ovalayarak, şöyle bileklerinizin içlerini ovalayın. Parmağınızın şu iç kısmını şöyle bir ovalayarak bu durumları, enerjileri, kötü olumsuz enerjileri atıyorum diyerek şu ensenizin köklerine su değdirip başınızın üstüne de şöyle elinizi güzelce bir ısıtıp başının üzerine sağ elinizi koyun sevgili dostlarım. Enerjileri, kötü enerjileri kovuyorum. Kafamı toparlıyorum. İnşallah güzellikler de beni buluyor deyin şöyle, size iyi gelecektir. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu dalgınlıklarınız da geçecektir. Biraz da kendinize vakit ayırmanız lazım sevgili kovalar. Şu aralar arkadaşlar iş konularında biraz böyle oralara teklif götürüyor olabilirsiniz. Birçok iş yerlerine başvuruda bulunuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Buralardan bir yerden, böyle güzel bir yerden ama olumlu bir haber geleceğini gösteriyor burada. Ve ayrıca eğer çalışan bir kova burcuysanız sevgili dostlarım, iş hayatında yaşadığınız olumsuzlukların düzeleceğini gösteriyor. Belki iş arkadaşlarınızla problemler yaşıyorsanız ya da üst düzeydeki kişilerin işte CEO'sudur, patronudur, personelidir, Yani işte halkla ilişkileridir, insan kaynaklarıdır. Yani bunlarla alakalı bir probleminiz varsa bunların da rayına oturacağını, düzene geleceğini söylüyor burada. İş hayatınızda biraz da olsa kendinizi rahat hissedeceğiniz bir konuma geleceğinizi söylüyor sevgili kovalar. Ve burada arkadaşlar bir papağan var. Şimdi papağan Amerika'nın eski kültürlerinde şansı temsil ederdi ve tutulması yasak olarak geçilirdi. Etrafınızda görebilirdiniz ve kimin evinin önüne konarsa onun şans getireceğini, o kişiye şans getireceğine inanılırdı. Şimdi birinci taraf bu. Şans. İlk şeyimiz elde tutuldu. Ve ikinci bir düşünce olarak da şunu gösterebilir. Sürekli aynı şeyleri tekrarlayan, sürekli aynı hareketlerde bulunan, sürekli aynı konuşmaları yapan bir kişiyi de temsil eder arkadaşlar. Biliyorsunuz ki taklitçiliği var. O yüzden sizi taklit eden bir kişiyi de gösterebilir. Siz ne yapıyorsanız, siz neyi konuşuyorsanız, siz neyi var ediyorsanız onun da aynısını taklit ettiğini gösterebilir arkadaşlar. Birileri sizleri taklit edebilir. Yani bunlar olabilir. Bırakın taklitler asıllarını yaşatır. O yüzden olabildiğince taklit edenleri şöyle bir iteleyin, kenara geçsin ya da gülün geçin arkadaşlar. En güzel kısmı da o zaten. Gülün geçin. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir ateş yazısı yazılı. Ateş yazısının olması sevgili dostlarım sıcak gelişmelerin olacağını bizlere gösterir. Hani ana haberlerdeki gibi sıcak gelişmeler falan derler ya. Gerçekten sıcak gelişmelerin var olacağını gösteriyor burada. Olayların hararetlenebileceği bir durumda olabilir burada. O yüzden lütfen sakin kalmanıza fayda var. Çünkü kova burçları hemen böyle atılıp böyle patır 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 her şeyi söyleyebilir. O yüzden lütfen biraz böyle hani ateşli olmaktansa böyle biraz daha dingin, sakin bir şekilde kalırsanız olayların üstesinden gelebilirsiniz. Ama siz harareti yerlerseniz, siz o mangaldaki külü yerlerseniz ne olacaktır? Bu sefer ateş iyice harlanacak ve olaylar daha da baştan çıkarılmayacak, yani baştan çıkacak bir hal almaya başlar. O yüzden lütfen bazı şeyleri alevlendirmeyin. Özellikle aile içerisinde olacak mevzular var diyor burada. Ve aile içerisindeki durumlar başkalarına da sıçramasın lütfen. O yüzden dikkatli olacaksınız bu konularda. Fincan sizi katiyen uyarıyor arkadaşlar. Lütfen bu uyarıları dikkate almanızı söylüyorum. Hani bu arkadaşlar böyle bu kül kedisi hikayesini bilir misiniz? Hani böyle bal kabağından işte at arabasına dönüşen bir hikaye vardı. Aynı burada bal kabağından at arabasına dönüşen böyle prensesleri taşıyan o atlar olur ya, at arabaları gerçekten çok güzel şanşanlı böyle at arabası olurdu. Aynı burada bunu gösteriyor arkadaşlar. Yani burada sevgili dostlarım bir ünlenme, bir ün salma, bir soylanma. Bakın soyluluk güzel bir şeydir çünkü Soyluluk bizlere maddiyatta da güçlü olacağı gösterir. Yani ileriki yaşamınızda özellikle isminizde veya soy isminizde Edirne'nin N'si varsa en önce sizlerin parasal konularda bir düzene gireceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Ve burada bir kapı deliği var. Kapı deliğinin kocaman bir şekilde çıkması ve size de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın kapı deliğine, gördünüz mü? O kadar büyük bir kapı deliğinin çıkması rahatlıkla kapıları aralayacağınız, kapıların arkasında neler olduğunu görüp ve o kapıdan girip girmeyeceğinizi öngörülerinizi konuşturarak ve neticede kendinizde görerek hangi olaya nasıl bir adım atacağınızı önceden belirleyip ve o şekilde adımda yürüyeceğinizi, temkinli ve telkinli yürüyeceğinizi bizlere gösteriyor sevgili Kova burcu. O yüzden hayatınızda bir şey olacaksa o göstere göstere olacak arkadaşlar. Bu çok güzel bir şeydir. İnşallah nasip olacak sizlere diyor sevgili dostlarım. Kamburlaşmış bir kişi görünüyor. Kamburlaşmış kişi sizin babanız olabilir. Çünkü burada bir erkek figürü var. Ama burada 10 rakama çıkmış. 10 rakamının çıkması da 10'u, 20'si, 30'u olabilir arkadaşlar. 10 ve katları olabilir ya da ayın 10'u olabilir, 10. ayı olabilir. Belinin doğrulabileceğini gösteriyor. Eğer baba figürünüz yaşıyorsa arkadaşlar, burada belinde bir büküklük varsa, yani bu mecazi anlamda soruyorum. Hani bir şeyleri toparlayamıyorum dediğimiz yerde belim büküldü, toparlanamıyorum diyoruz ya işte. Burada İnşallah onlu rakamlar içerisinde belini doğrultacağını gösteriyor. Burada harika, çok güzel. İnşallah kimse zor durumda kalmasın. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, burada bir nasıl desem sizlere, buna ne derler ya, hani panço derler galiba. Panço mu derler, böyle yarasa gibi üstüne geçiriyorsun böyle upuzun bir şey. Panço diyorlar galiba. Ve burada bunun olması sevgili dostum, gizlediğiniz bir şey var. Hisleri gizliyorsunuz. Şimdi kafaya şapka taksanız fikrinizi gizliyorsunuz derim. Ama burada üstünüzü komple kapatmışsınız. Yani vücut hatlarınız hiçbir şekilde belli değil burada. Demek ki arkadaşlar burada bir duygularınızı gizleme durumu var diyebilirim. Yani kalben duygularınızı gizliyor olabilirsiniz. Fikrimle, mantığımla yola çıkıyorum. Duygularımı gizlemek zorundayım. Çünkü duygularımı açığa vurduğumda hep beni nasıl derler, zayıf görüyorlar, zayıf nokta olarak görüyorlar diyebilirsiniz. O yüzden hayata hep böyle güçlü ve mücadeleci tavrınızla ilerlediğinizi görüyorum. Hiçbir zaman duygumu belli etmiyorum çünkü açığımı bulsun istemiyorum diyorsunuz. Kimse benim açığımı bulsun istemiyorum diyorsunuz. Evet. Pelerininiz takılmış arkadaşlar. Yani kahraman gibisiniz diyebilirim. Herkesin hayatına hep bir böyle el kondurmuşsunuz. Herkesin hayatında bir elim vardır diyorsunuz. Yani herkese yardım etmişliğim var diyorsunuz. Burada pelerinizin takılması şunu gösterir bizlere.
Artık herkese yardım etmeyi bırak. Yani biraz da kendine odaklan ve biraz da kendin için bir şeyler yap. Çünkü herkesin hayatına zaten onların izin verdiğince dokunmaya çalışmış ve onların hayatını iyileştirmeye çalışmışsın. O yüzden olabildiğince artık kendi hayatına müdahale et ki kendi hayatını düzeltmeye ve kendi hayatında güzel şeyleri çağrıştırmaya bak diyor sevgili dostum. O kadar doğru bir şey söylüyor ki, çünkü hayatınızda hep kendinizi unutmuşsunuz diyor. Yani kendinizi unuttuğunuz yerde biraz şöyle bir canlanın, biraz şöyle bir farklılıklar yaşamaya çalışın. Hayatınızda kendi varlığınızı da benimsemeye çalışın diyor. O yüzden lütfen kendi benliğinizi de şöyle ortaya koyun bakalım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki her perşembe günleri artık özel açılım hediye edeceğiz bir kişiye ve bunu çekilişle yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi her perşembe sonucunu açıklıyoruz. Ve nasıl katılabilirsiniz siz bu çekilişe? Videolarımıza yorum yaparak, videolarımızı beğenerek ve ayrıca arkadaşlar kanalımızı takip ederek çekilişe katılmış oluyorsunuz sevgili dostlarım. Ve bu arada arkadaşlar Instagram'dan görüşme sağlıyoruz. O şekilde açılım hediye ediyoruz. Instagram adresiniz olmak zorunda. Yani böyle bir yapı yaptık. Instagram'ınız yoksa yapabileceğimiz bir şey yok. Çünkü özel numaramı maalesef kimseye veremem arkadaşlar. O yüzden sizler de bu şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Instagram adresimi zaten şu köşelerden bir yere, özellikle şuraya yazıyorum arkadaşlar. O yüzden sizler de o adresi girerek Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Ve çekilişi kazandınız mı kazanmadınız mı takip edebilirsiniz. Hikayelerimden paylaşıyorum çünkü. Hem burada da paylaşıyorum topluluk yerinde, hem de Instagram'dan hikaye olarak da kimin kazandığını paylaşıyorum. Lütfen takipte olun diyelim. Evet sevgili dostlarım, şöyle bir gösterdim. Hadi bakalım, eğer arkadaşlar yani çekilişe de katılmak istemiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bir emek harcıyorum ve bu emeğin karşılığını almak istiyorum. Sizler de destek olursanız çok memnun olurum. Şimdi arkadaşlar yolunuz çok. Yani hayatınızda seçenek çok diyebilirim. Fırsat ve seçenekleriniz çok. Çok da ballı bir kişisiniz gerçekten. Yani bu konularda kendinizi endişeye sokmayın. Hani ben görüyorum burada diyorsunuz ki yok şans yok, yok para yok, 5 kuruş yok, niye böyle bilmem ne falan filan. Şimdi olumsuzluğu iyice çektiniz hayatınıza. Bu şekilde düşünürseniz olumsuzluklar hep hayatınızda olur. Ama siz lütfen enerjik yerlerden bakın sevgili kovalar. Siz çok enerjik insanlarsınız normalde. Lütfen böyle yaparak enerjiyi sıfırlamayalım, enerjiyi tüketmeyelim. Bakın burada diyor ki şans kapılarınız o kadar çok açık ki. Yani o yüzden olabilecek şeyler gerçekten hayatınıza geliyor. Ama burada siz kendi şansınızı kapatıyorsunuz. Söylemleriniz o kadar çok kalabalık olmuş ki burada diyor.
Bu söylemlerinize lütfen dikkat edin diyor. Bakın olabildiğince şans kapılarını söylemleriniz, kalabalık cümleleriniz kapatmış durumda. O yüzden lütfen artık şu söylemleri bir kenara bırakın ve şans kapılarım açıldı ve ben bu şans içerisinde doğru düzgün ilerliyorum, hayatıma yön veriyorum deyin lütfen. Ve bu arada arkadaşlar iki kişinin bir araya gelmesi, eski bir aşkın yeniden tekrar alevlenmesi gibi bir durum olabilir. Aşk hayatınızda da yorum yapacaksak eğer, geçmişteki bir ilişkiyle aranıza mesafe girmişse bu mesafeyle alakalı buzların eriyeceğini gösteriyor. Yeniden tekrar baştan ilişkiye başlayabileceğinizi gösteriyor sevgili dostlarım. Ve bu arada kötü bulutların vücudunuzdan, üstünüzden, hane üzerinden bir anda kalkacağını söylüyor. İnşallah ferahlığa, aydınlığa doğru ilerleyeceğinizi söyleyebilirim. Dostlarınızla daha çok vakit geçireceksiniz. Burada böyle o masa benim, şu masa benim böyle bir dolaşıyorsunuz. Demek ki bu da hane haneyi dolaşmayı gösterir. Dostlarınızla yapacağınız şeyler varsa onlarla birlikte geçireceğiniz vakitler olacaktır. Çünkü başınızı bu şekilde boşalttığınızı gösteriyor arkadaşlar. Bir de isminde veya soy isminde Fransa'nın F'si olan bir kişi size yardım edeceğini gösteriyor. Burada hayatınızda hani maddi manevi konularda ne gibi zorluğa düştüyseniz bu kişi size yardımcı olacak ya da fikir sunacak. Lütfen fikirlere açık olun sevgili dostlarım şu aralar. Bunu söyleyelim. Parantez açık parantez kapatmışsınız. Yani bir şeyin ayrıntısını veriyorsunuz. Parantez budur arkadaşlar. Cümlenin ayrıntısını vermektir. Sizler de bir konuda ayrıntı vereceğinizi gösteriyor. Burada özellikle 3 vakte kadar bazı konularla alakalı net ayrıntılar vereceksiniz. Birilerine karşı olarak görünüyor sevgili kovalar. Evet kovalar, şöyle bir de niyetinizi tarotla açalım. Bakalım tarot kartlarımız bizlere neler söyleyecek. Onu da şöyle bir açıp görelim. Tekrar niyetlenebilirsiniz sevgili güzel dostlarım. Yani niyetlenin bakalım, niyetiniz niyetim olsun, niyetiniz güzel olsun diyelim. Şöyle karıştırdım sizin için. Hadi bakalım bir başlayalım sevgili kovalara, bakalım neler çıkacak. Şimdi bağışlamanın gücü içerisinde olman lazım. Sevgili kova, sen kolay kolay insanları bağışlamazsın ama bazen başından def edebilmen için bazı şeyleri bağışlaman lazım. Başkalarını ve kendini affedersen huzurlu ve dingin bir yaşamın kapısını elbette ki aralayabilirsin. O yüzden bırak birileri ne yapmış olursa yapsın. Sen onları affettim de Allah'a havale et. Onlar ne yapıyorsa bırakın mahşerde kendi günahlarının tartısı kendi çaplarında tartılsın. Siz kafanızdan atın da ahirette bile onlarla karşılaşmayın. Ve sevgili dostlarım, hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar vereceksin.
Rüyalarının sana ilettiği mesajları dinlemen gerekir. Çünkü rüyalarında olan şeyler sana hayatına yön verebilir. Bu Akrep Burcu'nda da çıkmıştı bu arada. Rüyalarınızı dikkate alın. Şu bir hafta içerisinde göreceğiniz rüyaları lütfen not etmeye çalışın arkadaşlar. Ne gördüyseniz bana yazabilirsiniz. Burada yorumlayabilirim arkadaşlarım. O yüzden rüyalarınız haberci olabilir. Rüyalara dikkat edeceksiniz. Geri dönmek için gücün var. Harekete geçebilirsin. Geçmiş bir aşk hayatın canlanabilir demiştim. Bu konuda geri dönebilirsin mevzulara. Aşık olduğun kişi kimse, beraber tekrardan yeniden yapabiliriz. Bu ilişkiye yeniden başlayabiliriz. Yeniden yön verebiliriz diyebilirsiniz. Ve ayna etkisi var arkadaşlar. Burada çevrendeki dünyayı gözlemle ve içsel benliğini keşfetmen gerekiyor. Aynadaki kişiliğine bak, aynada kendine bak. Öncelikle ben bu hayat için niye geldim? Ne yapmam lazım? Amacım nedir sorularını önce kendine ve bilinçaltına sorman lazım. Çünkü Freud bize bunu söylüyor sevgili dostum. Psikoanaliz kısmında Freud bizlere öyle güzel psikolojiyi sunmuş ki bilinçaltına ve bilinçaltına sorduğun soruların yanıtını senin beynin zaten vermeye çalışacaktır. Çünkü Freud diyor ki sen sorduğun sorularda ya da yapmak istediğin şeylerde, imgelediğin şeylerde beynin sana onu yapmak için çaba harcayacaktır diyor. O yüzden lütfen kendine soru sormaktan çekinme diyor. Ve burada çok güzel söylüyor bizim sevgili dostumuz Freud. Ve ortada yol bulunduğunda her şey dengeye ulaşır. Orta yol bulunduğunda her şey dengeye ulaşır. Artık ikilik yok senin için. Ne beyaz ne siyah. Sen hayatının yönünü vereceksin sevgili dostum. O yüzden hayatın enerjisi ve hayatın uyumuna yakalanacaksın. Bu da sana Yin Yang teorisini gösterir. Çünkü Yin Yang teorisi hayatın güzeliyle kötüsüyle bir arada bir uyum içerisinde ve denge içerisinde olduğunu gösterir bizlere. Asya kültüründe bu çok net bir şekilde inanılan bir inanıştan bir tanesidir. Ve sizler de sanki bu teori gibi hayatın uyumuna kendinizi atacaksınız. Beyninizde belki de örümcek ağı kurmuş ne varsa onları bir atacaksınız. Eskiyen ne varsa onu atacaksınız. Artık yeniliği kucaklayacaksınız. Verimliliği kabul edeceksiniz diyor. Bakın ne kadar güzel. Ne olduğunu veya ne olmadığını kabul etmen lazım. Çünkü bu süre içerisinde sen şöyle bir durum olacak ki inşallah verimli bir düzene doğru yola çıkacaksın. Seni korkuların ürpertmesin arkadaşım. Korkunun pençesinde eylemlerini ve planlarını sınırlandırıyor olabilirsin. Bir şeylerden korkuyorsan eğer korkularını aşman lazım. Çünkü adım atmakta zorlanıyor olabilirsin. O yüzden hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak günlük hayatına neşe katacaksın. İnşallah bunlar sana iyi gelecek. Bak ilahi bir gücün dokunması var. O kadar harika bir kart çektim ki son kartımda sevgili dostlarım. Şu bakın şu sembol Ra'nın gözü derler herhalde. Yani şu ifade, her şeyde gözüm var. Ne yaparsanız yapın. Benim üçüncü gözüm açık. Bakın beynin ortasındaki göz açık olarak görünüyor. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz sevgili dostlarım? Herkes der ki üçüncü gözün açılması. Üçüncü göz öyle kolay açılacak bir şey değil ve her falda da üçüncü gözünüz açılacak, üçüncü gözünüz açılacak demenin de bir manası yok. Çünkü böyle bir şeyin olması çok güçtür. Ve bunu gerçekten kendini iyi dinleyebilen ve kendini iyi bir şekilde analiz edebilen bir kişi yapabilir. Çünkü beynin sağ lobuyla sol lobu arasında ortasında çok ince bir zar vardır ve orada gerçekten bir üçüncü göz vardır. Bu gerçektir. Ve o yüzden sevgili dostlarım, siz burada bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Bu bir spiritüel aydınlanmadır. Ve sizler sevgili dostlarım ilahi ışığın altında bir aydınlanma yaşayacaksınız diyor burada. Gerçekten üçüncü gözünüzde bir aydınlanma yaşanacak sevgili dostlarım. Her yöne büsbütün hizalı bir gökkuşağı gibi ışığını yayacaksın inşallah. Hem renkleneceksin, renklendiğin yerde renklendireceksin de sevgili dostum. O yüzden spiritüel konulara biraz daha dikkatli ol. Yani hayatın mistik konularında sana verilecek önemli mesajlar var. O mesajlara dikkat ediyorsun. Rüyalar önemli demiştik. Onları söylemiştik sevgili dostlarım. Dikkatli olacaksın. Evet sevgili kovalar, yükselen kovalar, ay ve güneş burcu kova olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Sizlere enerjimi sunmaya çalıştım. Umarım sizler de bu güzel enerjilerimi almışsınızdır. Enerjileriniz benimle uyum sağlayarak güzellikleri sağlamışızdır. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.